Herkese merhaba arkadaşlar. Öğrenme sürecinin ilkeleriyle devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ndeyiz. Benim hep böyle soru gelecek dediğim bir yer vardı. Geçen videolar, geçen seneki yani iki bin yirmi beşin videolarında da söylemiştim ve gerçekten buradan soru geldi. Öğrenme sürecinin ilkelerini her zaman önemser Ö S Y M. Dolayısıyla da buraya bakmakta fayda var. Şimdi program, yani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli programı anlamlı ve kalıcı bir öğrenmeyi sağlamak ister. Bütün programlar ister. E, dolayısıyla da bunu sağlamak için de acaba sebeplerimiz neler? Ama ondan önce bunları daha da iyi anlamak için şunu bilmek lazım. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bilişsel temelli yapılandırmacılığı model alır. Ama aynı zamanda ne konuştuk geçen videolarda? Erdem, değer, eylem çerçevesi, sosyal, duygusal öğrenme becerileri, bunlar da ön plandadır dememiz gerekiyor. Yani bunların bir sentezi de vardır. Ama bilişsel boyutuyla bakacak olursak, yaparak, yaşayarak öğrenme. Yani öğrenci aktif katılmalı öğrenme sürecine. Artı farklı öğrencilerin ihtiyaçlarına yönelik esnek, zenginleştirilmiş öğrenme yaklaşımları yapılmalı, uygulamaları. Biz bunlara ne diyeceğiz? Farklılaştırma uygulamaları. Derin öğrenmeyi sağlamak için bağ kurmak, yani bilginin anlamlandırılması, öğrencilerin bilgi ve beceriyi yapılandırması için araştırması, keşfetmesi, sorgulaması ve tüm bunu aynı zamanda eğilimler ve değerler ve beceriler çerçevesinde bütünleştirmesi gerekir. Burayı unutmayın, sınavda soru olarak gelir. Ve öğrenme sürecinin ilkelerini şöyle şematize etmek mümkün. Aktif katılım, esnek ve zenginleştirilmiş öğrenme, araştırma, sorgulama, bütüncül yaklaşım, derin öğrenme. Bir de şuraya tabii ki erdem, değer, eylem çerçevesi, sosyal, duygusal öğrenme becerileri ve eğilimleri koymamız gerekir. Bunlar da tabii bununla da ilişkili, bununla da, bununla da, bununla da, bununla da ilişkili diyoruz. Evet, <clears throat> öğrenme sürecinin ilkelerini konuştuktan sonra maarifin diğer kavramlarıyla, bölümleriyle devam edelim. Disiplinler arası ilişkiler ne demek arkadaşlar? Aslında bu dersin en başından beri hep söylediğim ve vurguladığım bir şey var. Maarif model disiplinler arası yaklaşımı savunan bir modeldir diyoruz. Dolayısıyla da aslında bunun sebeplerinden <clears throat> bir tanesi de hayatın kendisinin de çok yönlü olması. Yine muhtemelen bundan belki bir yirmi otuz sene önce hayat bu kadar karmaşık değildi.
Hiç değildi hem de. İnsanlar da değildi bence. Yani şu an sosyal medya, dijital güç, e, yapay zeka devrimi her şeyi çok değiştirdi ve çok karmaşık hale getirdi. İnsan doğasını da bizim mesela psikolojide kendi işimizin içeriğinde de doğasında da değişimler oldu. Çünkü insanın doğası değişiyor. Yani uzun yıllar insanları anlamak sanki daha kolaydı ama şu an herkesten duyduğum bir şey var. Bu insanlar ne biçim ya? Acaba bir ara süreçten mi geçiyoruz? Yani hani sancılı ve bir dönüşüm süreci olarak da düşünebiliriz belki. O yüzden dünyanın bu çok yönlülüğü karşısında maarif model disiplinler arası yaklaşımı savunur dememiz gerekiyor. Evet, öğretim programlarını disiplin odaklı bilgi aktarımının ötesine geçirerek bütüncül olmak tabii ki önemli bir yapıdır diyoruz. Bunları söyledik. Gelelim <clears throat> beceriler arası ilişkiler. Yani Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde aslında gerçekten öğretim programlarının en temel, en taşıyan lokomotifi beceriler diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü beceriler o kadar gelişmiş ki yani sosyal duygusal öğrenme becerileri, kavramsal beceriler, alan becerileri, fiziksel beceriler, değil mi? Bir sürü bir sürü şey var. Bunların hepsi maarifte de önemli diyoruz. Beceriler arası ilişkiler aslında bizim örtük hedeflerimiz. Yani doğrudan maarifin içinde bir hani hedef olarak değil ama örtük bir şekilde yer aldığını da bilmek gerekiyor. Ve benim mutlaka soru gelecek dediğim yer burası. Yani soru gelecek dediğim yerlerden biri de burası. Net, kesin, farklılaştırma. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Neyi sağlar? Maarifin esnek bir model olduğunu söyler. Peki alt başlıkları var mı? Evet, kendi içinde iki başlıkta toplanır. Destekleme ve zenginleştirme. Şimdi farklılaştırılmış öğretim o zaman arkadaşlar bireyselleştirilmiş ve esnek bir yaklaşımla maarifin hareket ettiğini, öğretim programlarının hareket ettiğini gösterir. Farklılaştırılmış öğretim ilkeleri, bakın, esneklik, bireysel farklılıklara saygı, değişime açıklık, bireysel ve grubun beklentilerinin arasında denge kurmak, her <coughs> pardon, her öğrencinin kendi hızında ilerlemesi, sürekli geliştirici ve çeşitli değerlendirme yöntemleriyle de izlenebilir olması gerekiyor. Farklılaştırma uygulamaları kesinlikle çok özel bir yapı diyebiliriz bu anlamda. Peki kimler farklılaştırma eğitimine, uygulamasına ihtiyaç duyar? Bakalım. İleri düzeyde öğrenenler. Bak bunlara ne yaparım? Birazdan konuşacağız ama söyleyelim. Zenginleştirme Daha yavaş öğrenenler. Buna ne yaparım? Destekleme. Duygusal ya da öğrenme güçlüğü çekenler, destekleme. Yetenekli ya da üstün zekalı olanlar, zenginleştirme. İlgi alanı farklı olan öğrenciler, zenginleştirme daha mantıklı olacaktır gibi. Dolayısıyla da biz farklı öğrencilere de hitap etmek adına bunları bir arada kullanıyoruz diyebiliriz. Evet, farklılaştırılmış öğretim uygulamalarının temelinde öğrencinin ilgi, ihtiyaçları ön plandadır, bireyselleştirilmiştir ve aynı zamanda uyarlanabilir bir yapıya da sahiptir diyoruz. Şu niye kaldı? Evet, böyle bir soru karşınıza gelebilir. En önemli şey aslında esnekliktir. Yani farklılaştırma uygulamalarının hayatımıza getirdiği en büyük katkı esneklik, bireyselleştirilmiş öğretim ve kendi hızında öğrenmektir. Evet, buralar arkadaşlar birazcık daha böyle anlattığımız şeylerin hani böyle kısa özetleri gibi hep aynı şeyleri söylemek istemiyoruz. Dolayısıyla bunları konuştuk diyebiliriz yani. Tabii içerik, süreç, ürün boyutları var, özelleştirmeler var. Onları konuşuruz. Şimdi farklılaştırılmış öğretim o zaman esneklik, fayda, öğrencinin ihtiyacına yönelik olma, ops, kapsayıcı olma, bireyselleştirme ön plandadır diyoruz. Benim en çok sevdiğim şey soru üzerinde görmek. Bakalım nasıl soru çıkar? Bir sınıf öğretmeni aynı kazanımı işlerken öğrencilerden bazılarını ikili gruplara, bazılarını ise bireysel çalışmaya yönlendirmektedir. Öğrenciler farklı materyaller, süreler ve yöntemler kullanarak aynı hedefe ulaşmaktadır. Bu durum farklılaştırılmış öğretimin hangi temel ilkesinin ön plana çıkarıldığını gösterir. Vallahi çok güzel yazmışım bu soruyu, ben yazdım. Şimdi nedir? Bireysel farklılıklara saygı, değişime açıklık, esneklik, kendi hızında ilerleme, biçimlendirici değerlendirme. Bu soru kitapta da var. Tabii ki cevabı görmüşsünüzdür, esneklik. Ama neden esneklik? Yani ihtiyaca göre programın uyarlanabilir olması bizim için genelde önemlidir. Bu da esneklikle açıklanır. Evet, sonuçta Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde arkadaşlar her öğrencinin öğrenebilmesine atıfta bulunan bir yaklaşımdır farklılaştırma uygulaması. Buna kendi hayatımızdan da baktığımızda mesela sınıfa girdiniz. Bence bu mümkün bir şey. Yani her öğrenci evet öğrenebilir ama kendi hızında öğrenir. İşte farklılaştırma bu bireysel farklılıkları ön plana alıyor. Dolayısıyla da herkesin kendi hızında, kendi alanında öğrenmesini de etkilemiş oluyor. Amaç herkesin öğrenmesini sağlamak.
Şimdi bir tane soruyla devam edelim. Bayram öğretmen beşinci sınıf Türkçe dersinde öğrencilerden bir hikayeyi farklı yollarla yeniden oluşturmalarını ister. Bazı öğrenciler hikayeyi çizgi roman olarak resimler, bazı öğrenciler hikayeyi şiire dönüştürür, bazıları ise hikayeyi sahneye uyarlayıp canlandırır. Bayram öğretmenin yaptığı uygulama aşağıdaki kavramlardan hangisini en iyi açıklar? Yapılandırmacı yaklaşım, değer aktarımı, farklılaştırılmış öğretim, işbirlikli öğrenme, bireysel rehberlik. Tabii ki cevabımız farklı, çok pardon. Cevabımız tabii ki ne olacaktır? Farklılaştırma olacaktır. Neden? Çünkü herkes kendi alanına, kendi potansiyeline göre bir durum, bir yapı ortaya koymuştur diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim farklılaştırılmış öğretimin boyutları var. Yani burada içerik, süreç, ürün, ne öğretiliyor, nasıl öğretiliyor biraz da bunlara bakalım. İçerik boyutu ne öğretildiğiyle alakalı bir şeydir. Bu daha çok öğrencilerin hazır bulunuşuyla alakalı bir durumdur. Yani bir e, tarih dersinde ya da bir matematik dersinde çocuk verilen işlemle yetinmez. Daha fazlasını öğrenmek ister. E, dolayısıyla da bazıları ise temel düzeyde olan ya da matematiğe e, ilgisi, potansiyeli daha az olan çocuklar daha böyle başlangıç seviyesiyle ilerleyebilir. Süreç nasıl öğreniliyor? Yani öğrencilerin farklı öğrenme stilleri ve hızları var sonuçta. Dolayısıyla da bunlar ön planda. Mesela görsel öğrenen öğrencilere işte videolar, filmler, yazarak öğrenenlere farklı, sesli işitsel öğrenenlere farklı. Dolayısıyla da nasıl öğrendiğimiz tabii ki farklılaştırmanın süreç boyutunu anlatıyor. Ürün nasıl yansıtılıyor? Yani öğrendiğimi nasıl ortaya koyuyorum? Kimisi poster, kimisi afiş, kimisi şiir. Herkes birbirinden farklı yapıyor diyebiliriz. <coughs> Bunu söylemiştim az önce. Sonuçta bütün öğrencilerin öğrenmesine katkı sağlamak esastır. Gelelim zenginleştirmeye. Farklılaştırılmış öğretimin ya da uygulamanın e, yine alt başlıklarından bir tanesi zenginleştirmedir. İleri düzeyde giden, gelişim gösteren çocukları desteklemek olarak da karşımıza gelir. Evet, şu klimayı bir kapatalım. <laughs> Sanki böyle kış olmuş gibi bir şey oldu çünkü burada. E, dolayısıyla arkadaşlar bir çocuk var, bir öğrenciniz var sınıfta, diğerlerinden daha ön plandaysa o zaman ne yaparsın? Onu farklı, daha ileri boyutlarla desteklemek gerekir. Mesela ben şöyle düşünmüşümdür hep. E, bizim Okullarımızda özel ya da devlet fark etmiyor. Yani özel okullarda hatta bu biraz daha sıkıntılı. Ee, üstün zekalı çocuklar ya da çok ileriden giden çocukları biz yetişemiyoruz yani. Gerçekten besleyemiyoruz. Mesela ben bunu kendi yakınlarımda da gördüm. Çocuk evet mesela öğretmenden çok daha önden koşuyor. Belki öğretmenin bilmediği şeyleri biliyor. Ama öğretmenler o çocukları desteklemek yerine, yani desteklemek değil de zenginleştirmek yerine ne yapıyorlar? Çocukları örseliyorlar. İşte tamam kitap okumak yasak hmm, falan gibi mesela. E, üstün zekalı çocukları yönetmek arkadaşlar önemli bir şey. Ya da ileriden giden çocuklarda zenginleştirme yapmak gerekiyor. Zenginleştirmedeki aslında biz hangi öğrenci profillerinden bahsediyoruz? İleri düzeyde hazır bulunuşluk gösteren, yani gerçekten çok heyecanlı, çok hevesli, öğrenmeye çok motive ise bu çocukları destekleyelim tabii ki. Üstün zekalı veya yetenekli olanlar, yani analitik becerisi daha yüksek olanlar, motivasyonu yüksek, öğrenme isteği güçlü olan ve güçlü şey hızlı öğrenenler, bunlar da yine zenginleştirmeye tabi tutulabilirler. Zenginleştirmenin boyutları, içeriği zenginleştirebilirsin. Yani zenginleştirme pek çok farklı şekilde yapılabilir. Mesela daha derinlemesine, daha böyle perspektifi geniş olan bir yapıyla içeriği zenginleştirmek mümkün. Süreci zenginleştirebilirsin. Yani düşünme süreçleri, işte problem çözme, analitik düşünme, eleştirel düşünme, göreceli düşünme, olasılıklı düşünme neyse yani bin tane şey var. Onu zenginleştirebilirsin. Ürün zenginleştirme, mesela öğrencinin proje yapması, daha yaratıcı olması bunlarla zenginleşebilir. Çevresel zenginleştirme sadece sınıf ortamı değil, kütüphane, laboratuvar, bahçe, ne bileyim işte doğa gibi pek çok alan kullanılabilir. Bir öğretmen üstün yetenekli öğrenciler için sınıf içi etkinlikleri şu şekilde düzenlemiştir. Temel programın dışında ileri düzey kaynaklarla çalışma imkanı tanımıştır. Karmaşık problem çözme görevleri vermiştir. Süreci öğrencilerin günlük yaşamla ilişkilendirebilecekleri etkinliklerle desteklemiştir. Çalışma sonunda öğrencilerin bir dijital proje üretmelerini <clears throat> istemiştir. Bakın hep içeriği zenginleştirmiş, süreci zenginleştirmiş, pek çok alandan dolayı cevabımız ne olacaktır? Bursa'dır dememiz gerekiyor. Bu tablolar Maarif'in kendi tablosu yine. Tek tek bunları şey yapmıyorum. Hani böyle açıklayacak bir şey yok. Bu sadece örnek olsun diye koydum. Yani burada şunu anlatıyoruz aslında. Nasıl zenginleştirebilirsin? Vallahi mesela bir örnek. Öğretim programlarının dışındaki konulara, disiplinlere yer vererek. Mesela yani size bu fikir vermesi için var.
Ya da mesela süreci nasıl zenginleştirirsin? Akıl yürütme, keşifçi öğrenme, araştırma yöntemlerini geliştirme. Bak ne? İçeriği zenginleştirme, süreci zenginleştirme, ürünü zenginleştirme ya da öğrenme ortamını zenginleştirme. Şurada az önce konuştuğumuz şeylerin aslında maarifteki karşılığı bu. Bir de destekleme var. Yani geriden gelen, öğrenmesi biraz daha yavaş olan çocuklara sunduğumuz aslında eğitimler. Dolayısıyla da burada içerik, süreç, ürün ve öğrenme ortamında da yine aynı şekilde zenginleştirmede olduğu gibi uygulamalar, uyarlamalar yapmamız gerekiyor. <coughs> Şimdi yanlış anlaşılan bir şey daha var. Yani destekleme dediğimizde sanki bu çocukların e, zihinsel potansiyelleri, öğrenme potansiyelleri daha düşükmüş, hani sıkıntılıymış gibi. Hayır, bak bundan bahsetmiyoruz. Burada bahsettiğimiz şey şu: bu öğrencilerin aslında daha iyisini yapabilmesi için destek alması gerekiyor. Burada aklınıza Vygotsky'nin yapı iskelesi ve yakınsak gelişim alanı kavramları gelsin. Vygotsky ne diyordu? Gelişimde hatırlayın, anlatmıştım. Ne diyordu? Bir çocuk, bir öğrenci e, yap- kendi başına yapamadığı bir şeyi sosyal destek alarak, öğretmen, akran desteği alarak yapabilir. Tam da bundan bahsediyorum. Çocuk kendi başına onu yapmayı bilemiyor, beceremiyor ya da o şeyi göremiyor olabilir. Bazen bakarsın ve görmezsin yani. Dolayısıyla da geriden gelen çocuklara biz ne yapıyoruz? Ha, bir omuz atıyoruz yani bir destek olup daha onlara öndekine yetişmesini amaçlıyoruz. Bir soru yapalım. Bir sınıf öğretmeni dördüncü sınıfta matematik dersi işlenirken aşağıdaki gözlemleri yapar. Bir grup öğrenci konuyu ilk anlatımda kavrayamaz ve sık sık tekrar ister. Bazı öğrenciler yazılı yönergeleri anlamakta zorlanır, somut materyallere ihtiyaç duyar. Öğrencilerden biri etkinlik sonunda diğerlerinden daha geç bitirir ancak ilgi göstermeye devam eder. Öğretmen aşağıdakilerden hangisini yaparsa Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde destekleme ilkesine uygun davranmış olur. Bu öğrencileri hızlı öğrenen akranlarıyla eşleştirip sorumluluk vermesi. Bakalım. Süreyi sabit tutup geride kalanlara ek ödev vermesi. Öğrencileri yeteneklerine göre sınıflara ayırması, sınıfça yeniden değerlendirme sınavı yapması, konuyu farklılaştırılmış içerik ve yöntemlerle tekrar etmesi. Evet, bunlardan bazıları da uygulanabilir ama en mantıklısı farklılaştırılmış içerikle, yöntemlerle durumu daha farklı, daha güzel bir noktaya taşımaktır. Farklılaştırma daha doğrudur diyoruz.
Evet, destekleme ve zenginleştirme aslında öğrencilerin ihtiyacına yöneliktir. Yani öğrencinin bireysel ihtiyaçlarını ya da e, hali hazırdaki durumunu dikkate alan, bireysel farklılıkları dikkate alan bir özelliğe de sahiptir diyoruz. Evet, şimdi destekleme de aynı zenginleştirme gibi içerik, süreç, ürün, öğrenme ortamını destekler. Burada yine amaç neydi? Az önce dedim, hani bir omuz atıp öndekine yetişmesini sağlamaktır diyoruz. Burada da yine size öneriler sunuyor. Mesela destekleme için. Ee, ne diyelim? Mesela bakalım. Görsel ipuçları kullanın diyor. İçeriği küçük parçalara bölün diyor mesela. Ee, erişilebilir teknoloji araçları, ekran okuyucular, özel klavyeler sağlayın gibi. Bunlar da destekleme şeyleri. Şimdi şurada baktığımızda, şimdi zenginleştirme ve destekleme farkları. Zenginleştirmenin hedef öğrencisi nedir? İleri düzeyde olanlar. Ama desteklemenin hedef öğrencisi nedir? Daha fazla öğrenme için daha fazla zamana ve tekrara ihtiyaç duyanlar ve daha yavaş öğrenenler. Zenginleştirmenin amacı nedir? Öğrenmeyi derinleştirmek ve öğrenci potansiyelini daha üst düzeye çıkartmaktır. Desteklemede ise olay öğrenme sürecinde öğrencinin ihtiyaçlarına uygun bir destek sunmaktır. Zenginleştirmenin odak noktası öğrenciye ileri düzey bir eğitim sunmaktır. Ama desteklemede ne yapıyorsunuz? İçerik, ürün, süreç, değil mi? Öğrenme ortamını yine zenginleştirmede olduğu gibi birazcık daha uyarlamak gerekiyor. Mesela ileri araştırma projeleri, yaratıcı problem çözme, bunlar zenginleştirilmiş etkinlikler. E, desteklemenin örnekleri neler? Mesela ek çalışma zamanı, kavram tekrarları ya da basamaklandırılmış, aşamalandırılmış görevler, bunlar da desteklemedir diyoruz. E, açıkçası aslında zenginleştirme ve destekleme her ikisi de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin farklılaştırma uygulamasının sonuçlarıdır. Yani alt başlıklarıdır. Böyle bakmakta fayda var diyoruz. Peki öğretmen ne yapıyor? Aslında öğretmen her ikisinde de doğru yöntemi kullanmayı ve öğrenciyi doğru anlamayı gerçekleştirmesi gerekiyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında farklı öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına göre tasarlanmış eğitim uygulamaları yer almaktadır. Buna göre fen bilimlerinde sınıf düzeyinin üstünde performans gösteren öğrencilerin kendi araştırma projelerini geliştirerek sınıfa sunmaları nedir? Zenginleştirme.
Okuma güçlüğü yaşayan bir öğrencinin aynı metni anlamaya yönelik olarak farklı sunumlarla resimli, sesli, bölümlenmiş olarak yeniden çalışması neye örnektir? Destekleme. Soruyu okumadık ama muhtemelen bunu isteyecek bizden. Cevap da tabii ki Bursa'dır. Evet, her ikisi de o zaman hem destekleme hem zenginleştirme, farklılaştırma, farklılaştırma uygulamasının dediğim gibi alt başlıklarıdır ve her ikisinde de öğrenciyi tanımak, bireysel farklılıkları dikkate almak, bireysel ihtiyaçları görmek ve esneklik ön plandadır dememiz gerekiyor. Evet, şimdi okul temelli planlamayla devam edelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.